Hülya tatlı bir andır. Süzülür dibine selvi ağaçlarının, zambakların, sevda çimenlerinin. Dağlarda duman duman tütüyor sıla, sıla da garibin omuzlarına güvercin gibi konan. Sadağında mum çiçeği serzeniş, mızrakları cazibesiyle kıran, saçları darmadağın, bitişik bir hicrandır. Ne fettan sarayların bitişik cilvekar yalnızlığı, ne de bezirganları küçümseyen sultandır. Gezinir içimizde, hülya tatlı bir andır. Ne gün başımı alıp gitsem karanlıklara, çıkıyor bir köşeden karşıma kelebekler. Onlar da bir derbeder gibi mahrum öteden. Onlar da tan yerine bakıp hülyayı bekler. Beyhude hekimlerin ülkesinde bir şehir, çıkmaz sokaklarını düşlerimize açan, bir sahura yıldızı gibi göklerde uçan, köpüksüz anıların sihriyle akan nehir, varlığı bestenigar, yokluğu deniz gibi. Gönül, safkan bir vefa atlasında şahlanır. Asil fırtınalarda kaybolan bir iz gibi, çölde aşk suretinde bir ahu peydahlanır. Kum, yaldızlı giysileri içinde meşhur güzel. Ay öper eğilerek çölün yanaklarını. Ufukların delisi, soluk bir deniz gibi. Bir sayeban atında yürür hazinesine. Kah takılır uzaktan bir belanın sesine, kah yüzü yıldızlara benzeyen bir rüyadır. Bin tepede bayrağı dalgalanır Leyla'nın. Oysa aşk karanlıkta ölümcül bir hülyadır.